Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir tarifle sizlerle birlikteyim. Rulo börek yapıyoruz. Önce 5 adet patatesi haşladım.
Evet, güzelce eziyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yarım su bardağı süt ekliyorum. Biraz. Baharatlardan pul biber, karabiber, kimyon ekliyorum. Şöyle 2 adet soğanım var. Çok büyük değiller. Ne orta ne de küçük arası. 2 adet soğanı doğradım. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Şimdi pişireceğim biraz. Soğanlarım pişti. Böyle birazcık salça ekliyorum. Ucu kadar. Ve soğanımın son hali. Şimdi ekleyeceğim patatese. Güzelce karıştırıyorum patatesle soğanı. İç harcım böylece hazır olmuş oluyor. Evet, iç harcım hazır. Patateslerime 100 gram kadar beyaz peynir, yağlı peynir ekleyeceğim. Peynirimi ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum hepsini. Böreğin sosu için de 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve 1 adet de yumurta ve birazcık bir çay kaşığının ucuyla şöyle birazcık tuz. Şöyle güzelce çırpıyorum. Yufkamı şöyle tezgaha açtım. Güzelce sosumla ıslatıyorum. Üzerine ikinci yufkayı seriyorum. Yine aynı şekilde ıslatıyorum.
Üçüncü yufkamı da aynı şekilde açıyorum. Güzelce ıslatıyorum üçüncü yufkamı da. Harcımı güzelce yayıyorum. Böyle kenarlarından kırıyorum. Biraz toparlıyorum. Aynı şekilde alt kısmında, üst kısmında güzelce rulo yapıyorum. Şöyle tepsiye bir poşet serip tepsiye alıyorum. Sosumdan biraz daha ilave ediyorum. Ben bir gece dolapta bekleteceğim. Ama çok aceleniz varsa yarım saat dolapta beklettikten sonra yapabilirsiniz.
Ertesi günkü hali bakın böyle kalıp gibi oldu. Kesmesi çok kolay olacak. Bekletildiğinde böyle kalıp gibi oluyor. Kestiğimizde çok rahat kesiliyor. Bakın çok güzel. Şu görmüş olduğunuz gibi kalıp gibi çıkması bekletmenin etkisi. Çok da bereketli oluyor. 25-30 adet kadar çıkıyor. Dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Tamamen zevkinize göre.
Kalan sosunu da ayırmıştım. Bir kavanoza kabı koymuştum. Şöyle şimdi üzerine gezdirerek
hepsini sosladım güzelce. Evet, iyice sosladım hepsini eşit oranda. Fırın sıcaklığını 180 dereceye ayarladım. Kızarana kadar iyice pişirdim. Muhteşem bir börek oldu bakın. Yine muhteşem tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.